Özel hastanelerdeki skandallar bu defa da göze sıçradı. Hatırlayacaksınız, yeni doğan skandalı patlak verdiğinde sadece bebeklerle ilgili değil, kanser hastaları, yaşlı hastalar, ölümle pençeleşen hastalar, yoğun bakım hastaları ve bunlarla da sınırlı kalmayıp birçok farklı bölümde de bu tür usulsüzlüklerin yapılmış olabileceğine dikkat çekmiştik. İşte şimdi gözde patlak verdi.
Lazerle yine gözün o ön tabakası kesilmiş oluyor.
Hekim görünümü altında veya sağlık çalışanı görünümü altında müthiş bir usulsüzlük, bir ahlaksızlık var.
Göz göre göre çaldılar. Milyonlarca lira vurgun yaptılar. Sahte göz ameliyatlarıyla vatandaşları mağdur ettiler.
Hastanedeki skandallar göze de sıçradı. yedi yüz binin üzerindeki sahte göz ameliyatıyla devlet milyonlarca lira zarara uğratıldı. Doktora birim kiralayan da var. bin dokuz yüz doksan altıdaki teknolojiyi yeni diye pazarlayan da.
Dokunulmuyor olarak bilinmesi sanki çok güvenli gibi de algılanabiliyor ama diğer lazer yöntemlerine göre bir güvenilirlik açısından büyük bir fark yok. Cerrahi işlem yapılmıyor ama lazerle yine gözün o ön tabakası kesilmiş oluyor. Tamamen zararsız, masum diyebileceğimiz bir tedavi değil ama kullanılabilir bir tedavi. Eğer hastanın göz numarasına ve yapısına da uygunsa tercih edilmesi gereken bir yöntem. Ama her hastada sadece bu cihazın olması nedeniyle, diğer cihazların, farklı cihazların olmaması nedeniyle bazen bu yöntem denenmeye çalışılıyor. Asıl riskli olan budur.
Özel hastanelerde yeni doğan çetesiyle birlikte patlak veren skandallara bir yenisi eklendi. on altı bin yanlış göz ameliyatı raporlanıp faturalandırıldı. Olayın ortaya çıkması üzerine üç buçuk milyon dolar geri ödeme yapıldığı belirlendi.
iki bin yirmi iki verilerinde yetmiş altı milyon hasta hastanelere giriş yapmış. Bunun dört milyonu yatarak, iki milyonu da ameliyat olmuş. En çok dolandırıcılık e, ameliyat sırasında gerçekleşiyor. Yeni doğan yoğun bakım ünitelerindeki dolandırıcılıklar. Aynı zamanda gene özellikle yaşlıların bulunduğu yoğun bakımlardaki çeşitli ilaçların eksilte-, eksiltilmesi gibi durumlar. Artı olarak kalp ve göz ameliyatlarında, göz ameliyatında ihtiyacınız göz ameliyatına yok, e, ya da yeni teknolojiyle yaptığını söyleyip eski teknolojiyle, e, ameliyatınızı yapmışlar ama yeni teknolojiyle yapmış gibi S G K'ya fatura edilmiş.
Yanlış tedavilerle vatandaş mağdur edildi. Hem de devlet milyonlarca lira zarara uğratıldı.
Bir hastanede herhangi bir yolsuzluk tespit edildiğinde hastanenin S G K ile anlaşması ve ruhsatı iptal edilmelidir diye yasa çıkacaktı. Bu niyeyse askıya alındı. Sadece para cezasıyla kurtuldukları için ya da departmanın bir süre kapatılmasıyla kurtuldukları için, e, devam ediyorlar. Lakin bu kesinlikle çıkmalı.
Sağlık skandalları bununla da sınırlı kalmadı. Son iki yıldır hastaneler mevzuata ve kanuna aykırı olarak göz bölümlerini doktorlara kiraladı.
Kazancın doktorlarla hastaneler arasında bölüşüldüğü ortaya çıktı.
Normalde hastanelerde yönetmelik gereği kiralanabilen, kiralanabilecek yerler belirlidir. Nedir? Kafedir, kafeteryadır. Buralar kiralama verilebilir. Ama hastanenin içerisinde yer alan göz kliniklerinin bir doktora kiralanması usule aykırıdır, kanuna aykırıdır. Birincisi, uğramış olduğu zararlar noktasında malpraktis davası dediğimiz, yani hizmet kusurundan kaynaklı tazminat davaları gündeme gelebilir. Buradaki yapılan işlem kişiye bir zarar vermiş ise T C K'nın ilgili e, suç kapsamları adı altında savcılığa veya en yakın karakola giderek bu kişilerin yargılanmasını, cezalandırılmasını vatandaş talep edebilir.